İyi bayramlar Sayın Valim. Sayın Vekilim iyi bayramlar.
Evet, hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Başkanım hoş geldiniz. Sayın Vekilim, kıymetli hocam, sayın başkanlarım, adliyemizin kıymetli alışkanlıklarımız olan bayramlaşmaları eski tadında yapamıyoruz, yapmıyoruz. Bu bayramda bir önceki bayrama göre biraz daha rahat ama önceki bayramlara göre biraz daha tedbirli bir durumdayız. Yarın Kurban Bayramı. Allah'ımıza şükrediyoruz. Bir bayrama daha kavuştuk. Yarın yoğunluktan dolayı herkesin işte kurban keseceğinden, önemli bir kısmının kurbanla ilgili meşguliyeti olacağından dolayı bugün bir araya gelelim istedik. Katılımlarınızdan dolayı öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Milletimizin birliği, milletimizin bütünlüğü, şehrimizin birliği hem dini bayramlar hem milli bayramlar sayesinde oluşuyor. Bu vesileyle de açık havada da olsa, üç beş dakika da olsa bir araya gelmemizde fayda var diye düşünüyoruz. Sizlerden istirhamımız, her biriniz gerek sivil toplum kuruluşu olarak, gerek siyasi partilerimizin il başkanları olarak, kurum amirleri olarak bu bayram süresince çeşitli ortamlara gireceksinizdir, sosyalleşeceksinizdir. Gaziantep'te şöyle bir durum var, daha doğrusu Türkiye'nin genelinde sanki hastalık bitti, her şey düzeldi, hiçbir sıkıntı yokmuş gibi bir rehavete kapıldık. Hastalık devam ediyor. Halen hasta olan vatandaşlarımız var, vefat eden vatandaşlarımız var. Aynı zamanda eş zamanlı olarak aşılama devam ediyor. Bizim evet cenazelere de gideceğiz, evet düğünlere de gideceğiz, bayramlaşacağız. Ama bunların süresi, bunların mesafeleri, bunların ortamları çok çok önemli. Düğünlerde, cenazelerde yan yana, özellikle de kapalı ortamlarda yarım saat, bir saat oturduğumuzda hasta olma ihtimalimiz çok yüksek. Bunun için de hem kendimiz uyalım hem de olabildiğince etki alanımızda bunları Defaten tekrarlamakta fayda var. Ben bir kez daha hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Ailenizle birlikte, çocuklarınızla birlikte, sosyal çevrenizle birlikte inşallah Rabbim yeni bayramlara kavuştursun. Bu arada yolculuğa gidecek arkadaşlarımız olabilir. Trafiğe verdiğimiz can, teröre verdiğimizin üç beş katı daha fazla. Dolayısıyla da trafikte kurallara uymamız can kayıplarını azaltacaktır. Trafik kurallarına da uymanızı, yolda giden arkadaşlarımızın olabildiğince uzun yolculuklardan kaçınarak dinlemelerini tavsiye ediyor. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Bunu alabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Ben alayım onu o zaman.
Ben hepsini atarım sana.
Tam ortadasın. Güzel. Bir dakika abi.
Ya vardır gene de iyi var. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Var yani.
Eyvallah. Sağ olun. Sizin de. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.